Rüyada mısır yemek iyiye ve hayra yorulur. Rüya sahibinin çok şanslı biri olduğuna, her konuda bire üç aldığına, karlı işler yaptığına, bolluk ve bereketin her daim hayatında olacağına, aklını kullanarak güzel adımlar atacağına, herkesi kıskandıracak paralar kazanacağına, zengin ve varlıklı biri haline geleceğine tabir edilir. Rüyada haşlanmış mısır yemek. Rüyada haşlanmış mısır yemek kişinin bugünlerde çok düşünmesine sebep olacak, tadını kaçıracak bir sorunun baş göstereceğine, neşesinin kaçacağına ve canının sıkılacağına tabir edilir. Ayrıca bu rüya küçük bir hastalık yaşamaya, yorgun ve halsiz hissetmeye, dinlenerek bu durumu çözmeye de delalet eder. Rüyada közlenmiş mısır yemek. Rüyada közlenmiş mısır yemek kişinin karşısına çıkacak küçük bir problem yüzünden iş hayatına ve sosyal yaşamına bir süre ara vereceğine, basit bir hastalığa yakalanacağına ancak üstesinden kolayca geleceğine, kendisine zaman ayırması gerektiğine, dinlenmesi için çaba göstermesi, işinden ödün vermesinin iyi olacağına, aksi halde iyileşme sürecini bir türlü tamamlayamayacağına delalet eder. Rüyada patlamış mısır yemek. Rüyada patlamış mısır yemek rüyayı gören kişinin bugünlerde hayatının zorluklarıyla karşılaşacağına ve bu zorluklar karşısında aslında hayatın hiç de kolay olmadığını fark edeceğine, her daim mutlu olamayacağını anlayacağına, yaşamın sillesini yiyeceğine ve artık yeni şartlara göre yaşayacağına, çok çabalayacağına ve sonunda rahata erişeceğine de tabir edilir.